Sizin terzilik nasıl gidiyor teyzem?
Harika. Bak şimdi İngilizceye gidiyorum, Arapçaya gidiyorum. Dersten çıktım eve.
Patronsun tabii, parayı vuruyorsun. O kurs benim, bu kurs senin, değil mi?
Ya kız.
Sen Fransızcayı da öğrenirsin.
Parlez français.
Efendim? Oo. <laughs> Yo, efendim bir dakika dur.
Come sta? İtalyanca.
Je t'aime.
Do you speak?
Je t'aime, je t'aime.
Ha, je t'aime. Ha, je veux bien, merci.
Je t'aime. Je t'aime.
Aha, comment ça va? Nasılsın?
Comment ça va?
İyi mi?
Özür dilerim teyze.
Ha, aujourd'hui bugün bir futbol maçı var diyelim bu akşam.
Yanlış söyledim. Ne? Ne?
Diyelim mi aujourd'hui bugün?
Teyze seni kutluyorum ya.
Diyelim mi? Yok. Do you speak English? Yes.
I can't speak English.
Oh, very good.
Okay. How are you?
Okay. Fine, thank you. Not good, not bad. Not good.
Why?
I'm busy because I was in village last week.
Busy. Ah.
I worked in the garden. Okay.
Okay. How old are you?
I am 63 years old.
Oo.
And you?
Ben young.
Young man, young man.
Young. 24.
Huh, 24.
24.
I married. I have got three children. <laughs> Yes.
<laughs> Where are you from?
I live in Izmit because I am Akçakoca. In Akçakoca.
Akçakoca. Okay, okay. Okay. Nice to meet you. See you.
See you.
See you.
See you later.
See you later.
Have a good night. Have a good day.
<laughs> I love you. <laughs> Hadi. See you. Gerçekten ben
I took 8 months in Besa course.
kurs. Okay.
I took 8, ha İzmit, İzmit.
Okay. İzmit Belediyesi. İzmit Belediyesi. Oo, okay. Peki İzmit Belediye'mizin o kursları nasıl buluyorsun?
I took very good.
Very good. Efendim Türkçe'ye geçelim. Türkçe artık Türkçe.
Beautiful.
Bizi
Is my teacher Osman Akvesli.
Okman Akbesi.
Osman Akvesli.
Ablam artık Türkçe'ye geç ablam. Bırak İngilizceyi.
Yani hocam
Varsa Fransızca gel kapışalım.
ben söyleyeyim ben Fransızca şarkı sen dinle.
Oo, bir saniye. Tamam.
Okulda, okulda Fransız.
Tamam gel teyzem. Bir dakika, bir dakika.
Ama şimdi olmasa.
Fransızca bir şarkı alalım. Çok kısa.
Il pleut dans mon cœur, comme il pleut sur la vie, quel est cet mon cœur qui pénètre mon cœur. O du bruit de la pluie. Bana bak, siz beni televizyona mı çıkaracaksınız?
Ya teyzem o Türkçe yabancı şarkına devam et teyzem.
He?
Sen devam et şarkına.
C'est bien la pure peine de ne savoir pourquoi, sans amour et sans mon cœur attend de peine.
Hani o ön yargı var ya, insanlara ön yargıyla baktığımız ön yargı. Nefret ediyorum oradan.
Yani benim üstüme başıma not verme, içim başka.
Bu teyzemin, evet evet. Bu teyzemin yani
Üç tane emanet okuttum. Makine mühendisi, öğretmen, bir de endüstri mühendisi.
işte bu, işte Anadolu kadını.
Çocukları.
İşte Anadolu kadını, çağdaş Anadolu kadını. O ön yargıyı tüylerim diken diken.
Ene ta'allemtü el-lugate arabiyete key etekelleme me'a suye.
Ben size hiçbir şey diyemem. İşte, işte, işte harikasın teyzem.
Arapça öğreniyorum turistlerle konuşmak için.
Seni tebrik ediyorum.
Why did you, why?
İzin varsa elini de öpüyorum.
Jacques döme bu döme, söyle.
Ya hakikaten bravo ya. Teyzeme ben hiçbir şey söylemiyorum ya.